Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok da lezzetli, nefis bir ana yemek güveç kapama tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle hamurunu hazırlayalım. Hamuru için iki su bardağı ılık su, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker karıştıralım. Ön mayalanma işlemi uygulayacağım. Üzerini kapatıp on dakika dinlendirelim. Bu arada etimizi biraz pişirelim. dört yüz gram kuşbaşı dana eti, biraz sıvı yağ, biraz tuz, yarım su bardağı su, düdüklü tencerede on beş dakika haşlayalım. Soğuduktan sonra kapağını açıp etleri alacağız. Mayayı on dakika beklettim. Çok güzel aktifleşti. iki su bardağı kadar un aldım. bir tatlı kaşığı tuz ilave edip tuzu una karıştıralım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Sizlere kullandığım un miktarını söyleyeceğim ama sizler yine dikkatli ekleyin unu. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Etlerimiz on beş dakika pişti. Düdüklü tencere biraz soğuduktan sonra havasını alıp açtım. Dibinde kalan suyu kullanmadım. Etleri bir kaseye alalım. Küçük küçük doğranmış bir tane kuru soğan. Küçük küçük doğranmış dört tane yeşil biber. Küçük küçük doğranmış bir tane kapya biber. Kabukları soyulmuş küçük küçük doğranmış üç tane salkım domates. Küçük küçük doğranmış dört diş sarımsak. Bir tatlı kaşığı karışık salça kullandım. Biber ve domates karışık. Eğer isterseniz sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı karabiber, birer tatlı kaşığı pul biber, kekik, nane. Biraz da sebzeleri lezzetlendirmek için tuz ilave ediyorum. Zaten ette tuz kullanmıştım pişirirken. Sadece sebzeler için biraz tuz ekliyorum. İyice karıştıralım. Hazırladığımız ölçülerde beş tane çıktı. Bir tanesini sebze kullanmadım. Sadece domatesle hazırladım. Oğlum sebzeli sevmiyor. Onun için sadece domatesle hazırladım. Bu arada hamurumuz da çok güzel kabardı. Hamurun havasını alalım.
Hamuru masanın üzerine alalım. Hamuru beş parçaya bölelim. Hamurları eşitleyerek beş tane beze alalım. Aldığımız bezin bir tanesini alalım. Çok az un kullanarak açalım. Çok fazla büyütmüyorum. Güveç kaplarını kapatacak kadar açmanız yeterli. Bütün bezeleri açalım. Çok doyurucu, çok da lezzetli bir yemek oluyor. Yanında ekmeğiyle birlikte servis etmiş oluyorsunuz. Hamurların fazla ununu silkeleyip güveç kaplarının üzerine hafif bastırarak kenarları aşağıya sarkacak şekilde yerleştirelim. Çok fazla da bastırmayın. Hamurların üzerine zeytinyağı sürelim. Bu hamurların daha güzel kızarmasını sağlayacak. Kenarlarına, üzerine, her yerine zeytinyağını sürelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verelim. Benim fırınımda yirmi beş ila otuz dakika arasında pişti. Üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkaralım. Bir beş dakika bekletelim ve sıcak sıcak servis edelim. Güveci ters çevirip ekmeğinin üzerinde servis edeceğiz. Çok güzel bir sunumu var. Hafifçe bıçakla kenarlarını keselim. Güveç kabını çıkaralım. Çok sıcak olduğu için bir bezle tutup daha kolay çıkarabilirsiniz.
Güveç kapama, bir diğer adıyla da tepetaklak güveç tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.